Zincirleri kıra kıra hey, adaleti adım adım kura kura hey. Geliyoruz zincirleri kıra.
Gene Cumhuriyet Halk Partisi Tüzüğü'nün 39. maddesine göre Cumhuriyetimizin kurucusu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk genel başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Değerli yol arkadaşlarım, kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. Hizmete çıktığımız bu kutlu yolda tüm çabamız memleket ve Cumhuriyet Halk Partisi adına mücadele etmektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, şükranlarımı sunuyorum.
Hanginiz ziyaret etti? Sayın vekilim, vekil adaylarım. Vücudu yanan kişiyi ziyaret ettiniz mi? Bir geçmiş olsun temennisinde bulundunuz mu? Ya da bir telefonla aradınız mı? Bunlar sizleri milletvekili seçmek için canlarını ortaya koydular ve kaynar su dökülmek suretiyle yaralandılar. Cumhuriyetimiz, Cumhuriyetin bütün değerleri tehdit altında. Bizler birbirimizle uğraşmaktan Cumhuriyeti yalnız ve sahipsiz bıraktık. Bütün partilerimi, bütün yoldaşlarımı Cumhuriyete sahip çıkmaya davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, bir cevap mahiyeti değil ama yaşadığım konuyu ben size söyleyeyim. Burada Akçakale'de üzerine sıcak su dökülen kardeşimizle ilgili ben o kardeşimizi arayan birisiyim. Gene iyi mi dedim, şikayet edelim. Benim akrabamdır, kendi aramızda yaptık, biz barıştık dediler. Herhalde bu konuda ya bilgileri yetersizdir veya yanlış bilgilendirmişlerdir. Benim sizden istirhamım, yani netice itibarıyla evet doğru bilgiyi söylemekte fayda vardır. Burada bugüne kadar ben Şanlıurfa'nın emrindeyim. Şanlıurfa için ne gerekiyorsa hazırım. Ama şunu da söyleyelim. Tabii ki Ekim ayından sonra meclis açılıyor ve Ekim ayından sonra sürekli cadde cadde, sokak sokak, köy köy, mahalle mahalle hep birlikte çalışmak zorundayız. Benim
Beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kongremize hoş geldiniz.